Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şimdi sizlere yaptığım resimleri göstereceğim. Gösterip dizeceğim. Burada bir kız resmi var. Burada da hani
Bu erkek herhalde. Arkasında da
şöyle bir şeyler var. Eslem dizelim o sırada.
ev yapmış.
Bunları göster. Ver bakın bana.
Ben göstereyim, sana vereceğim.
Tamam.
Burada bir kapı mı nedir yapmış.
<laughs> Evet. Ben bir tanesini bir şey olarak yapmıştım ama hatırlamıyorum.
Sana.
Arkadaşlar ben bunları küçükken <laughs> yapmıştım. Bir tane gökkuşağı resmi yapmıştım. Ben bunları ne zaman boyadığımı da hatırlıyorum.
Abla bunu nasıl yapmışsın?
Böyle.
Ben göster. Bakın.
Bunu da Eslem. <laughs> Bunu da Eslem yapmış.
Tersi göster. Bunu. Ben.
Bunu galiba evet bunu da ben yapmıştım. Şimdi Eslem gökkuşağı gösterelim. Bir tane de.
Bir şey gösterdim.
Bunu da bir de arkasında da böyle.
Burada da mor cam yapmış. Arkasını mor boyamış.
Ver bakalım. Dizelim. Zaten hepsi.
Ben sana yapayım, sen al.
Tamam olur. Bir şunu ben tek. Bir dakika. Bunu koyalım.
Abla sen yapana kadar.
<laughs> Eslem bu ne? Arkadaşlar Eslem çok hızlı. Ben daha bakmadan 3 kaç tane yaptın sen? 4 tane yapmış. Sen biraz çok mu hızlısın ya? Ben de hızlı olayım o zaman. Şimdi Eslem çok hızlı. Eslem güzel hızlı yap. Ay, bakalım bunda da kim yanıyor? Eslem. Eslem. <laughs> Şimdi sıra bende. Ay sıra.
Bir tane kalmış, onları üstüne koyalım. Zaten üstüne koyacağız.
Ay.
Bunları üstüne koyacağız. Kalsın.
Eslem sen ne ara yaptın ya?
Yaptım işte.
Ay.
Hemen oynayalım, hızlı yaptım, oynayalım.
Arkadaşlar sabahtan beri sürekli bızbızlıyor ya. Başımızı şişirdiler. Eslem. Ay.
Üstüne koyacağız. Onu da koy.
Burada bir kağıt çık. Kağıt gibi bir şey çık.
Abla onu at yere.
Yok, burada kalsın. Eslem şimdi bunları bence bu sefer
Bunları ben de istedim. Abla niye oraya yaptın? Biraz ortaya yapsaydın ya.
Bence bu sefer yanımıza koyalım. Bir tane bana ver, bir tane sen. Önce ben.
Tamam.
Çünkü öbüründe sen başlamıştın da.
Abla hazır değilsin değil mi?
Hiç hazır değil. Ya da ben bunu almayayım ya.
Abla öyle bir şey yok. Ben onu alacaktım.
Hadi bakalım. Ama Eslem en üstten alıyor. Eslem olmaz öyle bir şey. En üstten alırsan. Olmaz ki. Eslem hayır hayır karışma, boş ver. Hayır üstüne koymayacağız. Alacaksın yanına.
Hı.
Şimdi
Benim fikrim var bir tanesinde ama lütfen alma.
buldum senin. Hayır hayır Eslem hayır, yanarsın. Arkadaşlar Eslem ama ben demiştim yanarsın diye.
<laughs> Yine ben kaybettim.
Arkadaşlar görüşürüz.
Kule oldu bu sefer. <laughs>
Eslem de bu oyunun sonunda yandı ve bitti.
Bay bay.
Bay bay.